Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den olacak. İki mutlu aşıktan yeni görüntüler, muhteşem paylaşımlar geldi. Yepyeni görüntüleriyle sosyal medyada gündem olmayı başaran ikilini kanalımda da izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.